Evet arkadaşlar, Devran Koleji Uzaktan Eğitim Dersi'ne hepiniz hoş geldiniz. Köklü ifadeler konusuna devam ediyoruz. Bu sefer de bize bir köklü ifade verilmiş. Biz bunu A kök B şeklinde yazacağız. Hocam ne demek istiyorsunuz A kök B derken? Mesela on iki nedir? üç çarpı dörttür değil mi? Şimdi dört dışarı çıkar mı? Çıkar. iki diye çıkar. üç çıkar mı? Çıkmaz. O zaman ne olur kök on iki aslında iki kök üç diye de yazılabilir. Bunu kastediyorum A kök B derken. Peki kök on sekiz? Hocam iki çarpı dokuzdur. dokuz üç diye çıkar. iki de içeride kalacaktır. Bir sonraki soruya bakacak olursak kök yirmi nedir arkadaşlar? Hocam dört çarpı beştir. Hocam dört iki diye çıkar. beş de içeride kalır. iki kök beş olur. Ben size bunun sağlamasını göstereyim. Sağlamasını içeri alalım tekrar. Bakın sağlama yaparken bunun karesini al, içeridekiyle çarp. iki kere iki dört, yani karesi dört. üç ile çarptım bakın on iki. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi. Sağlama da bu şekilde yapılıyor. Tamam mı? Devam edelim. Hocam peki her seferinde düşünecek miyiz? <clears throat> Aslında düşünmüyorsunuz. Yani şunu kastediyorum. Ee, zamanla sayıları tanıdıkça oluyor. Mesela otuz iki nedir? En yakın tanıdık on altı çarpı ikidir. on altı çarpı iki. on altı dört diye çıkar. dört kök iki. Hocam peki ben böyle çıkarsam olmaz mı? otuz iki arkadaşlarımız çoğu kişi nasıl olarak biliyor? dört çarpı sekiz olarak biliyor. E, dört bedel öderse iki diye çıkar. sekiz de içeride kalır. iki kök sekiz. Bu yanlış değil. Bu da A kök B şeklindedir. Fakat bizim aradığımız çıkarabildiğimiz kadar çıkarmak amacımız. Yoksa şu ifade de yapan birisine kimse yanlış diyemez. Kök kırk sekiz dört çarpı on iki diye düşünebilirsiniz. Gayet normal ama şöyle düşünseniz daha güzel olur. on altı çarpı üç diye düşünsek daha hoş olacaktır. on altı dört diye çıkar. üç de içeride kalır. elli iki. Mesela elli iki aklımıza gelmedi. dört çarpı on üç. kırk. dört kere üç on iki, elli iki. Evet. O zaman dört iki diye çıkar. iki kök on üç diye dışarı çıkartırız.
Önemli bir konudur kareköklüler için. Çünkü lazım oluyor sorularda. Kök altmış dört çarpı on beş, yani dört iki diye çıkacaktır. iki kök on beş. on beş dışarı çıkamıyor ya. Mesela yetmiş beş beş çarpı on beş diye yazabilir öğrenci. Ama bir anlamı yok. Bak, bir katkısı yok bize. Fakat bunu üç çarpı yirmi beş diye yazsa beş kök üç diye çıkaracak. Hocam ben bunu da yapamıyorum. Yani şunu getiremiyorum. Başka bir yönteminiz yok mu? Hemen gösteriyorum. doksan sekizi ne yapıyorum? Çarpanlarını ayırıyorum. Asal çarpanlarını. ikiye böldüm. Ne yapar? kırk dokuz. yediye böldüm. yedi. yediye böldüm. bir. Hiç aklına gelmedi. O zaman bunu yapacaksın. yedi üzeri iki çarpı iki üzeri bir. Hocam yedi üzeri iki bedel ödeyecek. yedi diye çıkacak. Fakat iki üzeri bir yani iki içeride kalacak. Hocam bundan bir iki tane daha gösterir misiniz bu yöntemle? Hemen gösteriyorum. yüz sekiz. yüz sekiz. ikiye böldüm elli dört. ikiye böldüm yirmi yedi. üçe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. O halde ben nasıl yazacağım bunu? Bakın. iki üzeri ikidir değil mi bu? Şurası da yani ikişerli gruplandırıyorum. üç üzeri iki. Bu üç de kendi başına kalacak. O zaman yazıyorum iki üzeri iki, üç üzeri iki ve üç. Niye ikişerli gruplandırdım? Çünkü bedel ödeyecek halde olsunlar diye. Bak bedel ödedi çıktı iki diye. Çarpı bedel ödedi üç diye çıktı. Fakat bu bedel ödeyemeyeceği için içeride kaldı. Yani cevap iki kere üç altı kök üç. Siliyorum burayı. yüz on iki normal klasik yöntemle yapmaya kalkışıyoruz. Aklımıza gelmiyor. O zaman çarpanlarını ayıralım. ikiye böldüm. elli altı. ikiye böldüm. yirmi kaç? sekiz. ikiye böldüm. on dört. ikiye böldüm. yedi. yediye böldüm. bir. O zaman ikişerli gruplandıralım.
O zaman bu ne diye çıkacak dışarı? Buradan bir tane iki gelecek. Buradan bir tane iki gelecek. Ve bu da içeride kalacak mecbur tek başına. O halde iki çarpı iki çarpı kök yedi. Yani dört kök yedi. Silelim. yüz yirmi beş. beşe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. O zaman her ikili gruptan bir tanesi bedel ödemeye yarayacak ya. Bu beş diye çıkacak. Ha, bu da içeride kalacak. O zaman ne olacak? beş kök beş olacak. yüz altmışı da bu şekilde yapalım. Mesela yüz altmışı öyle yapmak istemesek nasıl yaparız? on altı çarpı on deriz. on altı dört diye çıkar. dört kök on olur. Ama biz yine bu yöntemi kullanalım. ikiye böldüm seksen, ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm yirmi, ikiye böldüm on, ikiye böldüm beş, beşe böldüm bir. Şimdi ikişerli gruplandırıyoruz. Aynı olanlar ama. Buradan ne gelecek? Bir tane iki bak. Bir tane iki mi yazdım? Çarpı. Şuradan bir tane iki daha geldi. Onu da yazdım. Çarpı. Şu iki başka ikimiz yok gruplandıracak. E bunu da gruplandıracak yok. Ha, bunlar da o zaman içeride kalacak. İçeride kalacak. O zaman sonuç ne olacak? iki kere iki dört. dört kök on olacaktır. üç kök sekiz. Bakın A kök B şeklinde ama ben sekizi biraz daha dışarı çıkartabilirim. Kök sekiz nasıl dışarı çıkar? Hocam dört çarpı ikidir. dört iki diye çıkar. Bu iki de içeride kalır. Bedel ödemeyeceği için yani iki kök iki. O halde ben kök sekiz gördüğüm yere iki kök iki yazabilirim. Bu durumda üç kere iki altı kök iki olacaktır. Peki kök on iki nedir? Hocam o da dört çarpı üçtür. dört çünkü bakın bunlar benim aklıma, yani öğrencinin hemen aklına gelebilen sayılar. Gelemeyince ne yapıyorduk? Yanına çizgimizi çiziyoruz. Asal sayıları işte çarpan algoritmasını yapıyoruz. dört hocam iki diye çıkar. üç de zaten üçtür. iki kök üç. Yani kök on iki gördüğüm yere iki kök üç yazacağım. beş kere iki on kök üç. Hocam kök yirmi. Tanıdık ne var? dört var. dört çarpı beş. Hocam dört iki diye çıkar. Bunlar da hep aynı formatta verilmiş.
Yaparsam ne olur? yedi kere iki on dört kök beş olur. Şimdi hocam kök yirmi yedi ne olur? yirmi yedi kaç çarpı kaç? bir çarpı yirmi yedi üç çarpı dokuz. Hocam bu dokuz üçün karesidir. Yani üç diye çıkar. Bu üç de içeride kalır. Yani o zaman ne olacak? on çarpı üç kök üç. O da eşittir otuz kök üç olur. Devam edelim bu formata. Kök on sekiz nedir? dokuz çarpı ikidir. Hocam dokuz üç diye çıkar. Ama bu arkadaş yani iki içeride kalır. Dolayısıyla kök on sekiz gördüğüm yere ne yazacağım? üç kök iki yazacağım. Cevap iki kere üç altı kök iki olacaktır. Devam edelim. Hocam kırk dört. kırk dört nedir? ikiye böldüm yirmi iki. ikiye böldüm on bir. on bire böldüm bir. Ha, hocam şuradan ne gelecek? Bir tane iki gelecek. iki kök on bir. üç, üç olarak kalıyor. kırk dörtte kök kırk dörtte iki kök on bir. O da altı kök on bir olur. Hocam kök elli de yirmi beş çarpı ikidir. yirmi beş beş diye çıkar. Bu arkadaş içeride kalır. Hocam bir de başında dört vardı. dört kere beş yirmi kök iki olur. kırk beş neydi? dokuz çarpı beşti. Hocam üç çarpı on beş de olur. Ama bakın üçte on beşte herhangi bir bedel ödeyip dışarı çıkamazlar. O yüzden bunu kullanmıyoruz. O zaman ne oldu? sekiz kök dokuz çarpı beş. Şu dokuz üç diye çıkacak. sekizin yanına gelecek. beş de maalesef içeride artık yalnız kalacak. sekiz kere üç yirmi dört kök beş olacak. Bu kadar. Peki kök için almak istersek ne yapacağız? Aslında bahsetmiştim. Ne yapıyoruz? Bu arkadaş iki içeride değil mi? Normalde içerideydi biliyor musunuz? Bu dışarı çıktı. Kefaretini ödedi. Baktık içeride dışarıda hayat güzel değil. Dünya ona negatif geldi. Dedi ki ben en iyisi içeri gideyim.
Orada kendi başıma hayatımı, kitap okurum, işte bir şeyler yaparım deyip tekrar içeri girmek istiyor. Bu sefer ne yapacak? Kefaret ödemişti ya dışarı çıkarken. O kefareti geri vermek zorunda artık. Yani geri alıp içeri girecek. Yani dolayısıyla ne olacak? Üzerine bir iki gelecek artık. Yanında zaten üç vardı. O zaman iki üzeri iki dört, dört kere üç on iki olacak. üç dışarıdaydı. Hemen başına iki geldi. Yani üs olarak. üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş. Hemen hızlıca nasıl yapabiliriz? dördün karesi on altı, on altı çarpı üç. Dışarıdakinin karesini içeridekiyle çarp. Yani kırk sekiz. Dışarıdakinin karesini içeridekiyle çarp. iki kere iki dört, dört çarpı on, on dört, elli altı. İçeridekinin karesi, hemen dışarıdakinin karesi yirmi beş. İçeridekiyle çarp. yetmiş beş. Devam edelim. <clears throat> Hocam peki burada eksiyi de içeri alacak mıyız? Hayır. Bu eksi dışarıda kalacak. Dışarıdakinin karesini al dört. dört çarpı on bir kırk dört. Ama eksi dışarıda, ona göre bak. Dışarıdakinin karesi yedi kere yedi kırk dokuz. İçeridekiyle çarp doksan sekiz. altı kere altı otuz altı. otuz altıyı beş ile çarp yüz seksen ama eksi kök yüz seksen. on kere on yüz. yüz çarpı üç üç yüz ama eksi. Son olarak yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuz çarpı üç yüz kırk yedi olacaktır. Devam edelim aynı sorulara. <clears throat> Dışarıdakinin karesini al, içeridekiyle çarp. sekizin karesi altmış dört çarpı üç yüz. altı kere üç yüz seksen, yüz doksan iki yapıyor. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı yedi. Eksi kök içinde yirmi beş çarpı yedi eşittir yüz yetmiş beş. Eksimiz de dışarıda. dokuz kere dokuz seksen bir çarpı iki olacak. Yani yüz altmış iki. Peki on iki nasıl olacak? Hocam on iki o zaman ben şöyle yazarım. Şöyle düşünebilirsiniz yardımcı olması için.
on iki kök bir diye yazayım. Bunun karesini alıp içeridekiyle çarpacağım. Karesi yüz kırk dörttür. O halde yüz kırk dört ile biri çarparsam kök yüz kırk dört. Bu kadar. Yani direkt karekökünü alıp, aslında karesini alıp içeri yazıyoruz. Hocam o halde bu ne olacak? Direkt iki yüz yirmi beş yazsam olur mu? Olur. Çünkü iki yüz yirmi beş nedir? on beştir. Evet. Şimdi bu mantıktan, yani işlediğimiz konu mantığından yola çıkarak büyüklük küçüklükten bahsedebiliriz. Nasıl olacak? iki kök beş nedir? iki kere iki dört, dört kere beş yirmi, kök yirmi. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz. Bu da kök on sekiz. O halde bu ikisi arasında bir büyüklük küçüklükten bahsedecek olursam sizce hangisi daha büyüktür? Tabii ki de kök yirmi daha büyüktür. Yani iki kök on, iki kök beş büyüktür üç kök iki. Yani şu haliyle belki yorum yapamayabilirim. Ama içeri alıp konuşursam benim için faydalı olacaktır. dört kere dört on altı, on altı çarpı üç kırk sekiz, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı iki elli. O zaman ne olacak? Şu şekilde bir ifade. Yani dört kök üç küçüktür beş kök iki olacak. iki kök on, üç kök beş, iki kere iki dört, dört çarpı on kök kırk, üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş. O halde araya ne gelecek? Küçüktür gelecek. Anlaşıldı mı bu şekilde? Başka bir mantığımız, yani başka bir özelliğimiz, uygulamamız yok.
Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.